Evet arkadaşlar, sizinle bugün Motolux F4 incelemesi yapacağız. Detaylı olarak. Hemen burada plakalığımız var. Burada ayakçağımız var. Arka ayakçak. Gel, iki kişilik koltuk var. Arkadaki kişi için ayakçak yerler var. Yan ayakçakımız var. Pedallarımız var. İki tane kampana fren var, ön arka. Sağ sinyal, sol sinyal. Böyle. Düdüğümüz var. Alarmı kurdu şu anda. Alarmı açmak için kontağı takmamız lazım. Kontağı taktık. Böyle bir kontak açılışı var. Böyle düdük var. Ön far. Mercekli. LED'ler var. LED far. Sinyallerimiz ön fren, arka fren, hızlı yavaş. Hızlı yavaş var. Kusura bakmayın. Yan tarafta inşaat var. İki kişi oturabilecek çocuk koltuğu ve yetişkin koltuğu var. Beyni var. Bataryası var burada. Burada. Bataryayı şarj etmek için yer var. Çok işiniz varsa oradan şarj edebilirsiniz. Genel anlamıyla bu şekildeydi. Genel anlamıyla bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like yapmayı unutmayın. Genellikle bu şekilde motorumuzu geriden göstereceğim ben size. Ve video